Abdülkadir Selvi, Erdoğan yeni siyasetin ipuçlarını verdi. AK Parti'nin doğuşuna tanıklık ettim. 14 Ağustos 2001'de AK Parti'nin kuruluşunun açıklandığı Bilkent Oteli'ndeki toplantıdaydım. Erdoğan kürsüye çıkmış ve artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak demişti. O gün Bilkent Oteli'nin salonlarında söylenen o söz gerçek oldu. Türkiye'de sessiz bir devrim gerçekleşti. Demokrat Parti'nin yeter söz milletindir sloganını AK Parti hayata geçirdi. Askeri vesayeti tasfiye edip darbeler dönemini sona erdirip milleti sistemin öznesi haline getirdi. AK Parti'yi millet kurdu. Erdoğan AK Parti'nin kuruluşunun ilan edildiği salonda AK Parti millet kurdu, tabelasını biz astık demişti. Dünkü konuşmasında da 14 Ağustos 2001'de biz o güne kadar dalga dalga büyüyen bir gönül hareketinin sadece tabelasını astık diye konuştu. AK Parti dün 23. kuruluş yıl dönümünü kutladı. Gazze'deki katliam nedeniyle sade bir kutlama töreni yapıldı. Ama Cumhurbaşkanı Erdoğan konuşmasında önemli mesajlar verdi. Neler yapıldı? AK Parti Türk siyasetinde bazı ilklerin partisi oldu. 1. 22 yıl iktidarda kalarak Türk siyasetinde bir rekora imza attı. 2. AK Parti'nin içinden 2 Cumhurbaşkanı, 4 Başbakan ve çok sayıda bakan çıktı. 3. AK Parti sistemi değiştiren bir parti oldu. Parlamenter sistemden Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçtik. 4. Darbelerin devirdiği hükümetlerden darbeleri püskürten lider dönemine geçildi. Erdoğan 15 Temmuz'da milletimizin desteğiyle darbeyi püskürttü. 5. Türkiye tarihinde ilk kez darbeciler yargılandı. 12 Eylül, 28 Şubat ve 15 Temmuz darbecileri yargılanarak hak ettikleri cezalara çarptırıldılar. 6. Askeri vesayeti geriletti. Halkı sistemin öznesi haline getirdi. 7. Başörtüsü yasağını kaldırdı. Kamuda başörtüsü serbestliği getirdi. 8. Kürtçenin önündeki yasakları kaldırdı. 9. Kıbrıs Barış Harekatı'ndan sonra ilk kez PKK ve DAEŞ'le mücadele için Fırat Kalkanı, Barış Pınarı ve Zeytin Dalı harekatları gerçekleştirildi. 10. Ayasofya'yı açtı. Sezai Karakoç. AK Parti 23. yılına ilk kez ikinci parti olarak girdi. Peki AK Parti bundan sonra ne yapacak? Toparlanıp yeniden birinci parti olacak mı? Erdoğan 2028'de yeniden Cumhurbaşkanı seçilecek mi? AK Parti'nin önünde bu tür yaşamsal sorunlar duruyor. Erdoğan Sezai Karakoç'tan esinlenerek biz koşu bittikten sonra da koşan atlarız dedi. Zamanın ruhu. AK Parti'nin en büyük şansı kurucu lideri olan AK Parti'yi başarıdan başarıya taşıyan liderinin başında olması. O nedenle Erdoğan AK Parti'yi buradan çıkarıp yeniden zaferleri taşıyacak lider olarak görülüyor. Erdoğan kafasını kuma gömen bir lider değil, zamanın ruhunu iyi okuyor. Yeni dönemin ruhu. Konuşmasının en çarpıcı bölümlerinden birisi burasıydı. Zamanın ruhu toplumu dönüştürürken siyasal alanı yeni baştan tanımlamakta, alışılagelmiş siyaset tarzlarını değiştirmeye zorlamaktadır.
Dünyanın ve ülkemizin şartları, ihtiyaçları, imkanları değiştikçe biz de buna uygun politikalar geliştirmek mecburiyetindeyiz. Bundan 23 sene evvel halktan yükselen değişim dalgasının ürünü olarak siyaset sahnesine çıkan AK Parti'nin yeni dönemin ruhunu ıskalaması tabii ki düşünülemez dedi. Peki değişimin merkezi ne olacak? Erdoğan, AK Parti'nin en önemli özelliği toplumu doğru analiz etmesi, değişimi, yenilenmeyi, kendini yeni durumlara adapte etmeyi başarmasıdır. Bu anlayışla öz eleştirimizi samimiyetle yapıyor. Nerede eksiğimiz varsa hiçbir komplekse kapılmadan üzerine cesaretle gidiyoruz. Önümüzdeki aylarda başlatacağımız büyük kongre sürecimizi sadece bir vitrin yenilemesi olarak değil, milletimizin bizden beklediği kapsamlı değişimin ana zemini olarak görüyoruz diye konuştu. Yorulanlar yolumuzdan çekilsin. Erdoğan seçimlerden hemen sonra güçlü bir değişimin işaretini vermişti. Ama hemen değil, kendi belirlediği bir zamanda değişim işaret etmişti. Dün de yorulanlar yolumuzdan çekilsin dedi. Burada iki hususun altını özellikle çizmek durumundayım. Kendini yorulmuş hisseden varsa, bitkin hisseden varsa onlardan kenara çekilip biraz soluklanmalarını istiyoruz. Heyecanını kaybedenler millete hizmetin önünde engel olmamalıdır diye konuştu. Erdoğan konuşmasında tabanın beklediği mesajları verdi. Milletin ve ümmetin umudunu heder edenlere hoşgörü göstermeyiz. Gözünün yaşına da bakmayız. Yenilenerek, güçlenerek, tazelenerek ilerlerken kimsenin bize ayak bağı olmasına müsaade etmeyiz dedi. Şimdi sıra icraatta. Başarı sözü. Erdoğan yerel seçimler nedeniyle moral bozukluğu yaşayan AK Parti tabanına umut verdi. Yeni zaferlerin müjdesini verdiği bir konuşma yaptı. Bu bir hayal değil. Erdoğan her defasında ipi birincilikle göğüsleyen bir siyaset maratoncusu oldu. İnşallah 2028 seçimlerinde de milletimiz gayretimizi, samimiyetimizi, tecrübemizi takdir edecek. Hem o seçimde hem sonrasında emaneti yine bizlerin ehil ellerine teslim edecektir diye konuştu. Açık kapı siyaseti. AK Parti'nin kuruluş yıl dönümünde milletvekili ve belediye başkanı seviyesinde katılımlar oldu. Ama daha önemlisi Erdoğan açık kapı siyasetinin işaretini verdi. Türkiye için hayal kuran, Türkiye için çalışan, üreten, koşturan, Türkiye için dertlenen herkese AK Parti çatısı altında yer vardır. Millete hizmete talip olan, AK Parti'nin değerlerini benimseyen herkese kapımız sonuna kadar açıktır. İnşallah bundan sonra da açık kalacaktır dedi. Erdoğan bu kapıyı açtıktan sonra İyi Parti, Gelecek Partisi, Yeniden Refah Partisi ve Deva Partisi'nden katılımlar devam eder. Ama burada şaibeli isimlere dikkat edilmesi lazım. Onlar gittiği yerleri kirletirler. Normalleşmeye vurgu. Erdoğan Özgür Özel'le başlattığı normalleşme süreci kazaya uğrayınca AK Parti olarak biz normalleşme sürecini sürdürmeye kararlıyız demişti. Türkiye'nin normalleşmeye ihtiyacı var ama normalleşme CHP olmadan olmuyor. O nedenle öncelikle CHP'nin normalleşmesine ihtiyaç var. Erdoğan, bizim temennimiz CHP'nin milletin değerleriyle barışması, milli iradeye teslim olması, demokrasiyi içselleştirmesi yani normalleşmesidir diye buna vurgu yaptı. Hazreti Mevlana, dün de beraber gitti cancağızım, yeni şeyler söylemek lazım demişti. Değişmeyen tek şey değişimin ta kendisi. Cumhurbaşkanı Erdoğan da Türkiye'nin karşı karşıya kaldığı sınamalar yeni bir siyaset diline, yeni bir siyaset tarzına ihtiyacı had safhaya çıkarmıştır dedi. Bayrağımıza göz diken.
Son dönemlerde kutsal değerlerimize yönelik saldırılar arttı. Bunu artık bir güvenlik meselesi olarak göremeyiz. Bunun başka bir anlamı var. Cumhurbaşkanı Erdoğan şimdiye kadarki konuşmalarından farklı olarak bu konuda yeni bir tavır ortaya koydu. Ezana, bayrağa, camiye, Kur'an'a, cami cemaatine, kutsal değerlerimize saldırmayı aklın ucundan geçirenin gözünün yaşına bakmayız. Açık söylüyorum. Ezanla, bayrakla, camiyle, cami cemaatiyle derdi olan, bu değerlere husumet besleyen bu milletin evlatı değildir. Bu milletin düşmanıdır, Türk'ün düşmanıdır ve en küçük müsamaha göstermeyiz dedi. Yeni bir durum, yeni bir tavır, yeni bir siyaset.